İsmet.
Emredin patron.
Konuşmayın, yormayın kendinizi beyefendi.
Anlatmam lazım doktor. Ben zannettiğiniz gibi kimsesiz bir insan değilim.
Tabii değilsiniz patron. Biz ne güne duruyoruz?
Bir erkek kardeşim vardı.
Bir erkek kardeşiniz mi vardı?
Evet. Dargındık yıllardır. 7 sene evvel öldü. 2 oğlu var. Yeğenlerim. Sevgili yeğenlerim benim. Bilmiyorlar bir amcaları olduğunu. Bütün mirasım, mağazam, apartmanlarım, hepsi, her şey onların.
Kim bunlar peki?
Bizim mağazada çalışıyorlar.
Bizim mağazada mı çalışıyorlar?
Evet. Metin'le Zeki.
Ha, Metin'le Zeki. Ha? Metin'le Zeki mi?
Metin'le Zeki ya. Mirasçılarım benim.
Aman beyefendi, beyefendi kendinize gelin.
Bana bak abi.
Ha canım.
Peki biz mağazaya nasıl gireceğiz be?
Ne bileyim, bir yolunu bulup gireceğiz.
Girerken yakalanırsak?
Yakalanmayız canım, niye yakalanalım?
Yakalanırsak ne olacak?
Ne bileyim ben ne olacak?
Ben yokum, vazgeçiyorum abi.
Yokum olur mu? Bu kadar yükle konuşturma beni, bacaklarım ağrıyor zaten. Ulan kırmaşma soyka!
Dur ya, hop! Biraz nazik koy ya, yavaş koy ya. Aman mıyım ben ya, yavaş koy lan!
Eyvallah.
Bana bak abi.
Evet.
Mağazaya girmek için bir numaralar yapmamız lazım.
Tamam.
Bekçiyi uyutalım, tamam mı?
Bekçi uyutacağız da her şeyi planlamak zorundayız Zeki.
Tamam. Tamam.
Plansız iş olmaz.
O doğru doğru.
Heh. Şimdi bak, mağazaya giriyoruz.
Giriyoruz, tamam.
Tamam. İlk antreye geçiyoruz.
İnşallah. Tamam, şuradan gidelim.
Hiç telaş etmeden sessizce yürüyüp sola giden merdivenden oraya geldik.
Yürüdük. Tamam, burası.
Tamam.
Heh.
Şimdi şurası merdivenler.
Tamam.
Ver arkanı duvara.
Verdik. Bana bak, biz buradayken kimse görmez değil mi?
İnşallah görmezler, zaten gördüler mi yakalandık demektir.
Ya.
Çekilin arabanın önünden be! Konuşacak başka yer bulamadınız mı? Aa, sana mani olan mı var? Biz burada iki kardeş konuşuyoruz ya.
Trafik neden allak bullak oldu Allah aşkına?
Ha, sahi, neden allak bullak olmuştu trafik?
Caddenin ortasında koştuk da azıcık. <laughs>
Daha doğrusu caddenin ortasında konuşmaya daldık.
Allah Allah! Ne konuşuyordunuz caddenin ortasında?
Hiç, soygun.
Ne soygunu?
Canım, bir film gördüktü soygunla ilgili.
Evet, bir film görmüştük de.
Kuzum, neniz var sizin bugün?
<laughs>
Hiç, biraz karnımız acıktı da. Senin yemeklerini özledik.
Evet.
Eller yukarı!
Ay, o ne?
Ay.
Buraya gel Kerem! Oh, affedersiniz.
Rica ederiz.
Estağfurullah.
Ay. Korktuk. Ay. Bekçi yatmazsa ne olacak?
Yatmaz olur mu lan?
Ya yatmazsa?
Ne bileyim, yatmazsa bizi yakalar.
Ya yakalarsa?
Ömür boyu hapislerde sürünürüz.
Bak, abimsin mabimsin Metin ama kusura bakma ne olur.
Ha?
Ben vazgeçiyorum.
Zeki, olur mu? Beni bırakamazsın. Ben sensiz ne yaparım sonra?
Metin, paraları nereye koyacağız peki?
Ha? Cebimize.
Sığmazsa?
Ne bileyim, gömleklerimizin içine koruz, sığar.
Bana bak, bozuk para gelirse almayalım, boşuna ağırlık yapmasın.
<laughs> Tabii.
Hadi be kardeşim, ver şu paketi de!
Bir dakika, şu elimi alayım.
Tövbe estağfurullah!
Allah, ip gidiyor. <laughs> Oh be! Şansa bak, bugün de işler parlak değil.
Halbuki çok satış olmalı.
Ya.
Para lazım bize.
Zeki, şuraya bak. Ha bereket! Çok para girmeli bugün kasaya, çok para!
Affedersiniz.
Efendim?
Mağazanıza verdiğimiz kumaşların parasını almaya geldim. Kimi görmem lazım?
Ne parası?
Kaç para?
14.000 lira.
Ne?
Olmaz, olmaz, bugün olmaz.
Olmaz, olmaz, imkanı yok.
Ama müdür
Yarın gel.
Bugün imkanı yok.
bey bugün demişti bana, olur mu?
Yok yok, sen yarın saat 3'te gel.
Yanlış söylemiştim, müdür bey bilmez böyle
Kardeşim ben müdür
Bir zahmet bugün alma, ayıp ettin.
şeyleri. Siz müdüre bakmayın,
Yabancı değilsin,
Müdür kızar bana, yapmayın,
bugün gidin,
tamam git hadi yürü yürü
olur mu Allah
yarından sonra gelin canım.
hadi tamam, hop!
aşkına?
Hadi kardeşim. Oh be!
Bastır. Oh gitti be.
<laughs> Atlattık adamı çok şükür.
Ay. <laughs> Eyvah!
Mantolu kumaş istiyorum da.
Mahvolduk.
Evet, mahvolduk. Mağazanın kendilerine kaldığını öğrenir öğrenmez ikimizi de kovarlar.
Ne yapacağız şimdi?
Söyleyeceğiz, çaremiz yok. Başkalarından duyarlarsa daha kötü olur.
Hemen söylemeyelim. Önce iyi davranalım, aramız düzelsin.
Aramız zor düzelir. Yapmadığımız kalmadı ikisine de.
Kabahat bizde değil, bu kadar salak olmasalardı.
Salak malak, patronumuz oldular ya, sen ona bak.
Gidip bir numaralar yapalım, yüzlerine gülelim.
Ha, evet iyi buldun. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Vatandaş, ucuzluğa yetiş! Gel, gel! Ucuzluk burada! Gel, gel! Geçin içeri, içeride, içeride, içeride! Gel vatandaş, sen de gel! İçeride çeşit bol!
Bakar mısınız, kaça bu gömlekler?
140 lira efendim.
Oo, çok pahalı canım.
Pahalıysa ucuzlatırız. Sizin güzel hatırınız için 75 olsun, tamam mı? Hadi bakalım, mevsim sonu gömlekler, sürümden kazanalım. 75, sürümden kazanalım. Hadi bakalım. Hadi.
Madem 75, o zaman sarı verin bana iki tane.
Oldu efendim, oldu.
İki tane ha.
Sar şunları. Hadi bakalım, hadi müşteri veli nimetimizdir. Gel, gel vatandaş, ucuz olsun, paralar gelsin, hadi bakayım. Metin nasıl oldu?
Bağırmaktan sesim kısıldı.
Allah! Nerede hareket orada bereket, yürü!
Bence o işi öyle halledelim.
İpekliler, yünlüler, yünlüler!
Ekstra yünlü kumaşlar, metresi 12,5, 12,5!
Başka mağazalarda 60 lira, 70 lira, 12,5, gel!
Gel, gel!
Gel! 12,5 lira!
Öğrendiler galiba.
Neyi?
Mağazanın kendilerine kaldığını. <laughs>
Galiba. Baksana nasıl çalışıyorlar.
Durma durma, sırıt sırıt hadi. <laughs>
Kravata bak abi! Kravata bak bayan! Bu kravat 12,5 lira mağazamızda indirimli, eşine, dostuna, sar, sar, sar! Sar bu kravatı usta! Bu kravat büyük kağıda sarılır, sar! Böylesi, pakete bak, kravata bak! Sar, al, gel! Vatandaş sen de gel, gel, sar!
Hadi bakalım vatandaş, 30 lira, 30 lira, gel, al, gel! 30 lira!
Görüyor musun? Mağaza kendilerine kaldı diye ucuzluk yapıyorlar eşşoğlu eşekler. <laughs>
Yok! <laughs> Metin, kumaşlar döküldü, yardım et de toplayalım şunları.
Gel gel.
Metin! Şş, Metin!
Hı. Hı.
Şuraya bak! Bize bakıyorlar.
Eyvah! Evet, gülüyorlar da. Aa,
Gülüyorlar.
kumaşları devirdiğimizi gördükleri halde gülüyorlar. Neden dersin? <laughs>
Mağazayı soyacağımızı anladılar galiba.
Galiba.
Tamam abi, ben vazgeçiyorum.
Dur bir dakika. Belki de anlamamışlardır.
He?
Bak anlamamışlar, anlamamışlar. Salak salak bakıyorlar. <laughs> Biz de bir şey belli etmeyelim. <laughs>
Peki. Herkes gitti, yalnız ikimiz kaldık.
İyi, iyi.
Çağır gece bekçisini hadi.
Hasan Efendi!
<laughs> Buyur beyim.
Hasan Efendi!
Ha sen biraz dışarı git.
Anlamadım.
<laughs> Bize dışarıdan pul al.
He.
Olur, kaç kuruşluk?
Fark etmez, kaç kuruşluk alırsan.
Dur dur dur. 5 kuruşluk al.
Dur be, 10.000 liralık al, ay aman 50 kuruşluk al, 50 kuruşluk.
İstersen 5 liralık al. Ha 50 kuruşluk, tamam 50.
Olur.
Ha 50 kuruşluk.
Zeki, hadi sen saklan.
Buyur beyim.
Sağ ol. Artık bunu yarın yapıştırırız. Ben geç kaldım.
Zeki Bey nerede?
Kim?
Zeki Bey.
Hangi Zeki? Ha, bizim Zeki. Zeki gitti. <laughs> Yani dışarı gitti. <laughs> İşi varmış biraz. <laughs>
Hayret, hiç yalnız çıkmazdı da.
Ya, bu akşam çıktı. <laughs> Beni de yalnız bıraktı. Eyvallah. Ben de gideyim bari. <laughs> İyi geceler Hasan Efendi.
İyi geceler Metin Bey.